Gazze için meydanda buluştular, durmayacağız mesajı. Dün gece İ H H İnsani Yardım Vakfı'nın çağrısı üzerine vatandaşlar İsrail'in Gazze'ye uyguladığı abluka ve Sumud filosuna yönelik engellemelerine tepki göstermek amacıyla meydanda bir araya geldi. Toplanan kalabalık ellerinde Filistin bayrakları ve pankartlarla Gazze'ye destek mesajları verdi. Vatandaşların açtığı "Gazze için durmayacağız" yazılı pankart meydanda en çok dikkat çeken sembollerden biri oldu. Katılımcılar İsrail'in uyguladığı ambargonun insanlık dramını derinleştirdiğini ve bu zulme karşı sessiz kalmayacaklarını vurguladı. Meydanda sık sık "Katil İsrail, Filistin yalnız değildir" sloganları yükseldi. İ H H yetkilileri ise yaptıkları açıklamada "Gazze'de yaşayan kardeşlerimiz en temel ihtiyaçlardan mahrum bırakılıyor. Bizler burada bu haksızlığa karşı sesimizi yükseltmek ve mazlumların yanında olduğumuzu göstermek için toplandık" ifadelerini kullandı. Gece boyunca süren etkinlikte dualar edildi, dayanışma mesajları verildi. Katılımcılar Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için kurulan Sumud filosuna sahip çıkacaklarını ve zulme karşı mücadeleyi sürdüreceklerini dile getirdi.